Gölge gölge, mavi gölge, bu maceranın adı Mavi Gölge.
On sekiz, on dokuz, yirmi.
Yanlış sayıyorsun gölge.
Beni dinliyor musun diye merak ettim.
Elbette dinliyordum. Yirmi beş oldu.
Mavi serada olduğuna göre uzay gelmiş olmalı.
He. He. Hiç yalnız kalamayacak mıyım ben?
Hmm, tam saatinde gelmişsin ama diğerleri nerede?
Niye beni uyandırmadın?
Uyandırmaya çalıştım ama bir türlü uyanmadın amca. Yetmiyormuş gibi bir de kızdın.
Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın tabii. Üstelik sayıklıyordun.
Ya ne diyordum Rüya? Söylesene. Hep merak etmişimdir.
Tam anlaşılmıyordu ama efendi kasket emirlerinden artık çok sıkıldım gibi bir şey diyordun.
Hmm. İyi ki anlaşılmıyormuş. Bayağı cümle kurmuşum. Neyse, sessiz ol ufaklık. Ağzını hiç açma.
Ah, susuz musluklar! Karşınızda efendiniz varken ne konuşuyorsunuz kendi aranızda?
Rüya işte. Şöyle mi olsa, böyle mi olsa diye sorular sorup duruyor.
Siz ayakta uyuyun. Asım kayıpmış.
Emin misiniz? Koskoca adam nereye kaybolur?
Söylediklerimden şüphe mi ediyorsun?
Hiç öyle şey olur mu efendim? Kendimden şüphe ederim ama sizden asla.
Şimdi beni iyi dinleyin. Asım'ın yokluğu işimize yarayabilir. İyi bir planım var. Böylece Sami ve ekibine yaklaşarak istediğimiz bilgileri alabiliriz. Şimdi Fırat, sen öncelikle yapacakların çok basit. Yani yapacağına güveniyorum.
Günaydın herkese. Ne haber Gölge?
Teşekkür ederim Uzay.
Sami Usta, aklıma bir fikir geldi. Sana danışmak istedim.
Neymiş? Seni dinliyorum.
Elektrikli çöp toplama robotu yapmak istiyorum. Cam, karton, plastik atıklar için üç tane haznesi, önünde de yengeç kıskacı gibi iki kolu olan bir robot. Çöpleri önceden tanımlayıp kolları sayesinde içeri toplayabilecek.
Tamam tamam, sakin ol bakalım. Yararlı bir fikir bulmuşsun ama nasıl tasarlayacaksın?
Bilmem.
İşe yarar bir fikre asla hayır demem.
Ne oldu Mavi? İyi misin?
Ben iyiyim de dayımı bulamıyorum.
Telaşlanma Mavi. Bir yere gitmiştir, gelir.
Evet Mavi. Belki bir kitaba dalmıştır. Geleni gideni duymamıştır.
Ama nasıl duymaz? Kapıyı defalarca çaldım. Hiçbir yerde de göremedim.
Hmm, polise haber verelim o zaman.
Ne polisi? Amma telaş yaptınız. Sakin olun, bekleyelim. Birazdan gelir.
Sabah şarj olurken elektrikler kesildi. Yedek jeneratör devreye girecekken Asım'ın kapısının açıldığını duydum. Yine kapıyı yağlamamıştı. Sonra elektrik geldi.
Elektriklerin kesildiğini hiç fark etmedim. Jeneratörün sesini bile duymadım.
Çok normal Sami Usta. O kadar çok horluyorsun ki.
Ben horlamam. Neyse, bu konu tartışmaya açık değil.
Dede, atölyenin güvenlik kamerası dayımın evini de görüyor mu?
Tabii ya, aklından bin yaşa. <clears throat> Tam o sırada elektrik kesilmiş olmalı.
Efendi kasketin işi olabilir mi?
O kadar uzun boylu değil.
Ama Fırat baya baya uzun boylu.
Hmm. Hmm, ne yapsak, ne yapsak? Gölgeyle aramaya çıkalım mı?
Burada oturup beklemekten iyidir.
Of, neden hep ben arkaya oturuyorum?
Uzay.
Uzay.
<laughs> Burası da baya rahat. Hem daha geniş.
Epeydir dolanıyoruz. Bu böyle olmayacak.
Normal bir hızla yürüdüyse üç saatte on beş kilometre yol kat etmiş olurdu. Çoktan yirmi beş kilometreyi aştık.
Yürüyerek ülke turuna çıkmadı ya gölge. Kitapçıya girmiş, zamanın nasıl geçtiğini de fark etmemiş olabilir.
Dedem haklı gölge. En iyisi atölyeye dönmek. Belki gelmiştir.
Anlaşıldı Mavi.
Fırat, beni duyuyor musun?
Duyuyorum efendim. Sesiniz çok güzel geliyor.
<laughs> Önceden arkadaşlarım da hep öyle söylerlerdi. Hatta bir ara şiir okuturlardı. <clears throat> Martılar uçarken kıyıya dalgalar vurur.
Efendim, sizi bölmek istemezdim ama geldiler.
Oh, sonunda. Bir an hiç gelmeyecekler sandım.
Tam istediğimiz gibi. Asım yanlarında yok. İçeri girdiler.
Oh, şimdi keyfim yerine geldi. Unutma, ben ne söylersem onu soracaksın.
Tamam efendim.
Ha? Bu da kim?
Kimsin? Atölyemin kapısında ne işin var?
Ben Dedektif Tarık.
Tarıf ismini de ilk kez duydum.
Ne istiyorsunuz?
Asım Bey'i bulmak için görevlendirildim.
Kimmiş size bu görevi veren?
Hırdavatçı dükkanı olan Fatih.
Nasıl yani? Babam mı sizi görevlendirdi?
<coughs> Tabii tabii. Evet, evet, evet. Zamanım kısıtlı. İçeri girebilir miyim?
Asla. Ne soracaksanız burada sorun.
Sizi net olarak duyamıyorum. Alo, alo. <clears throat> Kulaklarım biraz ağır işitiyor da. Şey soracaktım. E, her yeri aradınız mı? Çünkü kayıp insanlar genelde en yakınlarının evinde bile çıkabiliyor.
İçeride olsaydı burada olurdu, öyle değil mi Tarık Bey? Diğer sorunuza geçelim.
E, tamam us. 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 E, aklım karıştı bir an.
Kandırmaya çalıştıkları kişiye bak. Sami Usta. Keşke ekibin lideri ben olsaydım.
Diğer sorumsa arabanız var mı?
Yok artık amca. Yok artık. O da olacak gölge nerede diye sorsaydın.
Tarık Bey, yani Fırat.
<laughs> Beni başkasına benzettiniz galiba. <laughs>
Kılık değiştirerek beni kandırabileceğini mi sandın? Bir de adını tersten söylüyor uyanık. Asım nerede? Onu siz mi kaçırdınız?
Hayır usta, biz kaçırmadık.
Ne yani, her şey tesadüf mü? Elektriklerin tam da dayımın çıktığı anda kesilmesi, sonradan senin gelmen, kaybolduğundan haberdar olman.
Ee, Asım abi nerede?
Hemen burayı terk et Fırat.
Dede, neden gitmesine izin verdin?
Doğruyu söylüyor da ondan.
Asım belirdi.
Ah, işte orada. Dayım geliyor, dayım geliyor. İşte bu.
Ha, mavi.
Nerelerdeydin dayı? Seni çok merak ettik.
Atölyenin kapısına not iliştirmiştim. Görmediniz mi?
Hayır, görmedik. Rüzgarla uçmuş olmalı. Peki notta ne yazıyordu?
Beni merak etmeyin, yürüyüşe çıkacağım yazıyordu.
Keşke kapıyı çalsaydın Asım abi.
Çok erkendi. Kimseyi uyandırmak istemedim. Farkında olmadan da bir hayli yürümüşüm. Geri dönecek halim kalmayınca otobüsün gelmesini bekledim.
Hmm. <laughs> Ödümüzü kopardın be oğlum. Gel buraya.
Otobüs gelmedi ama biz geldik dayıcım. Babam da merak etmiştir. Yemeği birlikte yapacaktık. Bak dayı, teknoloji işe yarıyor. Alo baba.
Neden bağlantıyı kopardın? Yoksa Sami'yi görünce eski günlerinizi mi hatırladın? Tarafını seç Fırat. Belki de bunca zaman bile bile başarısız oldun. Sırf Sami'yi korumak için.
Efendimiz, ben tarafımı çoktan seçtim. Hizmetinizdeyim.
Hiç öyle görünmüyor, bilgin olsun.
Bence de.
Aa, şimdi kırıldım ama efendim. Kulağımda kulaklık durmuyordu. Tutturmak için fazla bastırdım galiba. Sonra da bağlantı koptu.
Ha, karsız kışlar! Hep başarısızlık, hep yenilgi.
Hadi Mavi, Sami Usta'ya projemizi göstersek mi artık?
Dede, sana bir şey göstereceğiz. Bakalım nasıl bulacaksın.
Bakalım, bakalım. Daha yapacak çok işim var.
Gölge, gösteri başlasın.
Tamam Mavi.
İşte sana bahsettiğim temizlik robotumuzun modeli. Mavi ile hazırladık.
Hmm, güzel. İşe yarar. Aferin size.
Gölgenin de desteğini unutmamak lazım dede.
Sana da aferin Gölge.
Teşekkürler Sami Usta.
<laughs>
Gölge gölge mavi gölge, bu maceranın adı mavi gölge.